Tekrardan merhaba. İkinci Balkan Savaşı'ndan devam ediyoruz. Tarihimiz ise bin dokuz yüz on üç. İkinci Balkan Savaşı. Bir önceki konumuzda Birinci Balkan Savaşı demiştik. bin dokuz yüz on iki hemen akabinde İkinci Balkan Savaşı olacak. Şimdi savaşan güçleri bizim ele almamız gerekecek. Bir önceki dersimizde ne demiştik? Kabusyan demiştik. Kabusyan demiştik. Bu sefer bir devletin dahil olmasıyla bu şifreyi değiştiriyor. Kabus yar diyeceğiz. Baş harflerini yine büyük yazacağız. Savaşan güçleri tekrar yazacağız. Evet. Kabus yar oluyor bu sefer. Yar. Evet. Diğer tarafta da birazdan rakibi de yazacağız. Baş harflerinden R dediğimiz bu sefer dahil olan kimdir? Romanya'dır. Romanya. Birinci Balkan Savaşı'nda olmayıp İkinci Balkan Savaşı'na katılan devlet hangisidir denildiği zaman bizim diyebileceğimiz şey Romanya olacaktır. Sonra Y harfinden Yunanistan diyoruz. Yunanistan. S harfinden S harfinden Sırbistan. Rakip Bulgaristan olduğu için Bulgaristan'ı bu tarafa aktaracağım. K harfi Karadağ diyeceğiz. Karadağ. Evet. B harfi de, B harfini de aradan sıyırıp bu şekilde getireceğiz. Ne diyeceğiz? Bulgaristan diyoruz. Bulgaristan. Birinci Balkan Savaşlarında Birinci Balkan Savaşlarında Bulgaristan'a fazla toprak verildiği için bu devletler bu sefer Bulgaristan'a savaş ilan etmiştir. Osmanlı peki nerede diyeceğiz? Osmanlı da bu durumu fırsat bilerek Yunanistan'a, özür dilerim, Bulgaristan'a savaş ilan etmiştir. Önce şuna değinelim. Bu devletler Birinci Balkan Savaşlarında Bulgaristan'ı ne yaptı? Yendiler. O zaman bu tarafa eksi diyoruz. Bu tarafa ne diyeceğiz tekrardan? Artı diyeceğiz. Bunların kendi aralarında bu savaş sonucunda imzalamış olduğu anlaşma hangi anlaşmadır? Anlaşmanın ismini bilmemiz gerekir. Bükreş Anlaşması. Bükreş Antlaşması imzalanıldı. Kimler imzaladı? İşte Balkan devletleri, Balkan devletleri, Balkan devletleri kendi aralarında imzalamıştır. Kendi aralarında imzaladı diyoruz. Kendi aralarında imzaladılar. Buranın içeriğine değinmeyeceğim. Bizim işimize yarayacak olan Osmanlı'yı ele almam gerekecek. O yüzden Osmanlı'yı işin içerisine sokmamız gerekecek. Bu anlaşmanın içeriğine belki daha sonra. Şimdi Osmanlı Devleti ne diyeceğiz? Şöyle maddeler halinde Osmanlı'yı savaşa sokalım. Şunu diyeceğiz. Osmanlı Bu durumu fırsat bilerek bu durumu fırsat bilerek Bulgaristan'a savaş açtı. Bulgaristan'a savaş açtı diyoruz. Peki bu savaş sonucunda tabii ki zaten Bulgaristan yenilecek ve bizim birinci Balkan Savaşı'nda kaybettiğimiz Doğu Trakya içerisinde Edirne ve Kırklareli'yi ne yapacağız? Alacağız. Diyeceğiz ki bu savaş sonucunda Bulgaristan ile İstanbul Antlaşması'nı imzaladık. İstanbul Antlaşması bin dokuz yüz on üç tarihini de verelim. Anlaşması imzalanmıştır. Bu anlaşmaya göre Doğu Trakya alındı diyeceğiz. Doğu Trakya alındı diyoruz. Hemen parantez içerisinde diyelim. Doğu Trakya içerisinde neleri almıştık? Bunu da yazmamız gerekecek. Birincisi Edirne. İkincisi neydi? Kırklareli. Kırklareli tekrar alındı. Alındı diyoruz. Yani bunu bizim bilmemiz gerekecektir. Doğu Trakya'nın alınması ikinci Balkan Savaşı sonucunda olmuştur diyeceğiz. Sonrasında e, Bükreş Antlaşması'nın zaten dedik içeriğine değinmeyeceğiz. Bunu bilmemiz gerekecektir. Şimdi Balkan Savaşları'nın olması, şurada bir uyarı vermek istiyorum. Bir not diyebiliriz, uyarı diyebiliriz. Not diyelim, bir notumuz var. Notumuz şu şekilde olacak. Balkan Savaşları sonucunda şimdi birçok toprak kaybettiğimiz için oradaki Müslüman nüfus azınlık duruma düşmüştür. İşte azınlık sorununun çıktığı yer bu savaşlar sonucu olmuştur. Şunu diyoruz notumuzda. Balkan Savaşları sonucunda Balkan Savaşları sonucunda sonucunda Balkanlarda, büyük harfle yazmamız lazım. Balkanlarda Müslüman nüfus Müslüman Müslüman nüfus azınlık duruma düşmüştür. Azınlık duruma düşmüştür diyoruz. Evet, İkinci Balkan Savaşı kısaca bu şekilde ele alabiliriz. Baştan bir kısa tekrar yapacak olursak, savaşan devletlere baktığımızda şifremiz Kabusiyar'dı. Baş harfleri büyük olan harfleri aldık. Birinci Balkan Savaşı'nda olmayıp ikincisine katılan Romanya dahil oluyor. Yunanistan var, Sırbistan var, Bulgaristan var ve Karadağ var. Karadağ, yani bu, bu dörtlü devlet Dörtlü devlet Bulgaristan'a savaş ilan etmiştir. Bu durumu fırsat bilen Osmanlı da ne yapmıştır? Bulgaristan'a savaş açıp ve bizim Balkanlarda daha önce kaybettiğimiz Doğu Trakya'yı, Edirne ve Kırklareli'ni tekrar almıştır. Peki burada belirtmek istediğim bir yer daha var. Doğu Trakya'nın alınmasında kim e, öncü olmuştur? Enver Paşa'nın ismini bilmemiz lazım. Enver Paşa öncülüğünde almıştır. Buradaki sıfatı, görevi e, Çatalca Birlikleri Komutanlığı olması gerekiyor. Evet öyle. E, Çatalca, bu ek bir bilgi, biraz detay aslında. Çatalca Birlikleri Komutanlığını yapmıştır. Komutanlığı görevinde iken Edirne ve Kırklareli'yi Bulgarlardan geri almıştır. Son olarak bunu da bizim eklememiz bizim işimize yarayacak. Dediğimiz gibi işte Balkan devletleri kendi aralarında Bükreş Antlaşması'nı imzalamışlardır. Osmanlı'nın dahil olmasıyla Bulgaristan ile İstanbul Antlaşması imzalanmış. İstanbul Antlaşması ile Edirne ve Kırklareli alınmıştır. Ancak olumsuz bir yanı ise Balkanlarda Müslüman nüfusun azalması, burada azınlık duruma düşmemize sebep olmuştur deyip böylece İkinci Balkan Savaşı'nın da şifresini bu şekilde belirttik. Bu konumuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.